Yaşım on sekiz. Kaydımı yapmak için İstanbul Üniversitesi'ne geldim. Kampüse ise ilk girişim. Herkes gibi kayıt işlemlerimi halletmem gerekmiyor mu? Peki şimdi herkes işini bitirmiş, mutlu mesut evine dönerken ben nereye gidiyorum? Bilmeden hata mı yaptım yoksa? Bu bir kayıt prosedürü mü? Bana sen benimle geleceksin dendi ve ben de yürüdüm.
Hoş geldin. Adın ne senin?
Rabia.
Seni buraya neden çağırdığımızı merak ediyorsundur.
Evet, merak ediyorum.
O zaman senin merakını gidereyim. Kayıt işlemlerini senden önce gelenler bile bitirdi. Sen hala buradasın. Ve aramızdaki sorunu çözmeden senin kaydını yapmayacağız.
Bilmeden bir kusur mu işledim?
Başındaki örtüyü ailenin zoruyla mı takıyorsun?
Allah'ın rızası olduğu için takıyorum.
Ben de Müslümanım. Ne yani, başımı örtmedim diye cehenneme mi gideceğim?
Onu ben bilemem. Allah bilir.
Daha demin bir kusur mu işledin diye sormuştun. Aramızdaki sorun yani kusurun başındaki örtü. Onu çıkarmadan burada okumayacaksın.
Ne yani? Sırf başörtülü olduğum için okula kaydımı yaptırmayacak mısınız?
Bana bak, ailenin maddi durumu da kötü. Başındakini çıkart, güzel güzel kaydını yapalım. Okulunu bitir, eğer başını açarsan biz sana bursla bağlayabiliriz.
Bursunuz sizin olsun. Ben başımı açmam.
Başını açınca ne olacak?
Ben başımı açmam, okulumu da okurum.
Burs falan istemiyorum ben. Başımı da açmam, okulumu da okurum.
Demek devlete karşı gelirsiniz ha? Demek öyle.
Devlet hepimizin abi. Ulan siz devletten büyük müsünüz?
Sabret kardeşim.
Siz devleti bölmeye mi çalışıyorsunuz ha? Siz teşkilat mısınız oğlum?
Biz teşkilat falan değiliz.
O zaman niye devlete karşı geliyorsunuz oğlum siz?
Biz devlete karşı gelmedik.
Canınıza mı istiyorsunuz? Neredeydin dün?
Dün gece Eyüp Sultan Camii'nde sizin için dua ettim.
Belli belli. Nerede duaların? Niye yardım edemiyor sana? Bu halin ne o zaman?
Duayı işiten de bilen de Allah'tır. Her gece, her gecenin bir sabahı var biliyorsun.
Yeter lan!
Üniversite kapılarında, ikna odalarında onurlarına dokunulan kızlarımızın yaraları elbette kapanmayacak. Hıçkırıklarla dökülen gözyaşları elbette geri gelmeyecek. Mahkemelerde, gözaltılarda, hapishanelerde, hücrelerde tüketilen hayatlar elbette geri verilemeyecek. Titreyen elleriyle, gözlerinde damlalarla başlarındaki örtüyü çıkarmak zorunda kalan, itilen, kakılan, horlanan kız çocuklarının daha genç yaşta kırılan eğitim şevkleri elbette tamir edilemeyecek.